Evet, Rim World sezon 4 bölüm 72. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde gökten bileşen yağdı. Şurayı full kazdık. Birçok sıkıntımızı bu bileşenlerle çözdüğümü düşünmekteyim. Ama belki çözememiş de olabilirim. Alt tarafı en azından sağlama aldık abi. Burayı da bir sağlama alabilirsem şu iki yeri. Ondan sonra bir derdim çok kalacağını düşünmüyorum. Empire'la tabii aram affedersiniz bok gibi. Kesinlikle saldırıya gelecek. Saldırıya geleceği için beni yüksek ihtimalle patlatacaklar. Bu bölüm muhtemelen o beklenen an gelir diye düşünüyorum. Böcek möcek çıktı. Böceklerle falan uğraşmıştık. Şuradaydı böcekler. Onları hallettik. Ne yaptı? Bir şey, ha şunu kurdu. Şey gitti mi? Bir tane gitmiş. Gitmiş abi. Şimdi bak, bana demişsiniz ki buna sağ tıkla tamir et ama öncelik veremez diyor. Acaba şunlara mı vereceğim yani şöyle? Hepsine vereyim mi 9 mesela? Her şeyine verdim ben Sera'nın. Onarıyor. Ondan dolayı öyle bir seçenek yok de. Ondan sonra yazıyorsunuz. Abi sen bunu şey yapmadın ki diye yazmıyorsunuz. Ondan sonra olur. Bunun tamiri de bu kadar sürüyor mu ya? Bu arada ben bunları üretebiliyor muyum? Şuradan mesela. Şu malzemeler. Şunu yapacağız. Buradan değil de şuradan mıydı? Gen bankası mıydı? Ne oldu? Toptancı. Toptancı olur. İyi olur toptancı da. Dur. Şey üretmem gerekiyor benim. Böyle yuvarlak bir top mu bir şey çıkartmam gerekiyor. Onu nereye kurdum ki ben? Genlerle alakalı değildi. Şu biotech gibi bir daha bakayım da. Gen işlemci. Şu var, şu var. Alt çekirdek kodlayıcı var. Şarj cihazı var. Buradan mı olacak? Takalım bakalım bunu. Bundan mı oluyordu ya? Bunu nereden yapıyorduk ki? Bu masalardan mı üretiyordum acaba? Buradan değil. Bunlardan hiç olmaz. Belki bunlar, yani bunların da çok olacağını sanmıyorum. Belki buradan olabilir diyecektim ki burası da değil. Ne yapacağız? Buradan da değil abi. Aynen. Kaldık mı? Şimdi malzeme gerekli mi diyecek bana. Seraya bunu yapamaz. Malzemeye ihtiyaç var. Evet, malzemeye ihtiyaç var. Ya onu ben bir yerden üretiyorduk. Onu görmüştüm. Ama nereden gördüğümü temel. Heh işte bak bak. Bak burada. Sera sen gel bunu yap. Mert abi sen de gel bir toptancıyı bir çağır bakalım. Toptancıyla şimdi güzel bir... Abo ne satıyorsun lan sen böyle? Bileşenlerini ver kardeşim. Çeliğini de alayım. Kıla çeliğini de alayım. Boyanı da alayım. Niye alıyorum bilmiyorum. Kumaş. 3000 tane kumaş var bende. Kumaşı boş ver. Arduvazlarını alırım. Başka da senden alacağım bir şey yok. Şu jöleleri vereyim kardeş. Böğürtlenleri al. Etler bir dursun. Kumaş, deri al abi. Vark kürkü al.
Bizon yünü al. Şunu ellemiyoruz. Çelik alacağız. Yeşim taşı, uranyumu ellemiyoruz. Tün yaprağı. Al abi. 1000 tane al. Bunlardan vermek istemiyorum. Vermeyeyim. Ne kadar? 3000 borcum mu kaldı benim sana? Hem 3000 vereyim mi? Al lan hadi 3000. Para değil yani 3000. 17 bileşen iyi para. Gerçekten iyi para. Tamam, Sera bunu üretiyorum şimdi. Oo, bileşenle üretiliyor bu da abi. Bıktım. Vallahi bıktım. Bunu yok. Mekanatör yok. Nasıl yok ya? Yapar yapar. Şimdi tamam, ondan bir tane yapınca buraya gelip bunu yapabileceğim mi? Çalıştır bakayım bunu. Mis yangından kaçsın. Endemik canlılar. Bana mı katıldınız da? Yo. Bunlar o kadar da şey bir şey değil ama neyse alayım hadi. Keseriz meseriz. İlla ki bir işe yararlar. Tamirler falan yapılıyor. Hoş hoş. Tatlı. Tatlı tatlı iş yapıyoruz abi. Tamam mı şimdi? Dur. Hayvanların birini almışız. Şunları hayvan alanına iteleyelim abi. Önemli. Sera ne yaptın şimdi sen? Sen şimdi bunu dur bakayım bir. Otomatik mi oluyor bu şimdi? Şunu bir yap bakalım. Bu arada sizin ölüm uykunuz tamam. Aa bak bu da geliyor. Çok güzel. Zaten hepsinin morali yüksek. Bunu şimdi basmayayım. Toptancı da bir dursun. Ama istila yeni yeni halletmiştik abicim istilayı. Ya daha yeni halletmiştim. Yemin ederim yeni halletmiştim ya. Vallahi yeni halletmiştim ya. Gelin abi buraya. Böyle dizilin bakayım. Kapanın. Ya saçmalık, yemin ederim saçmalık ya. Yeni hallettik zaten biz bunları. Gel abi böyle. Hasar almasın bari çocuk. Bebek çık oradan. Allah Allah. Eşek bebek. Kaç kişiyiz? Burada bunları tutamazsanız vallahi yazık lan kafanıza. Sık. Gel böyle. Sık sık sık. Tamam, orada patlasın, çok da önemli değil. Sık abi. Siz de burayı tutun. Sık. Sık şunu. Sık şunu. Ha, patlasın, o da patlasın kardeş. Bir o eksikti, o da patlasın. Gel abi buraya. Heracım çek silahını, yapıştır kardeş. Yapıştır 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 yapıştır. <clears throat> Yapıştır. Tamam, gel buraya. Gel gel gel. Missy. Bebeği al git. Erdem siz sıkın bunlara. Yapıştır kardeş. Yapıştır. Yapıştır. Başka kaldı mı? Kalmadı. Git git git. Bunlarla uğraşıyoruz. Saçma sapan ya. Başka var mı la? Kapı mı kırıldı? Getir abi kapıyı. Bunlara izin verip toptancıya satmam yok mu peki? Al şundan. Hanginiz sizin? Bak bunlardan biri tamir istiyordu. Önce kapat diyordu o robotu. Al şundan hepiniz. Güzelim. Her şeyi yıktılar abi. Gerçi çok bir şey gitmemiş ama. Olsun, yıktılar. Sonuçta yıkıldı. Bebek gel buna. Bak burası da yalan oldu. Buraya da bir ayar çekmem gerekecek. Aman aman. Fero şunu yapsana. Şimdi gitti mi acaba o şey? Toptancı gitmiş tabii. Kalır mı lan? Ah, yap bakayım kral.
Dın. Öyle çok büyük hasar almadık. Güzel. Şimdi Morflor bizde var abi. Güzel şu an. Şunun bu muydu? Arduvas. Aynen. Keçiler bana niye katılıyor ya? Buraya tekrardan bir emir vereceğim. Ama bunu yapınca buranın boyası sökülecek mi emin de değilim. Böyle yapsınlar abi. Böyle buraya da yapılsın. Burayı bir güzelleştirelim maksat. Hapishane gibi durmasın. Tamam. Çok arduvaz vardı çünkü. 2000 tane arduvaz vardı. Bunlar da çok harcayacağını sanmıyorum yani. Yeter. Keçiler eksikti. Vallahi bak bir keçimiz eksikti abi. Or hamile. Güzel. Bunları da yerleştirirler ya. Boyası da gidecek ama değil mi? Büyük ihtimalle. Şu ışıktan da yapmam gerekecek. Buraya, buraya, buraya atmam gerekecek. Hatta buraya atayım. Buraya bir tane. Böyle iki tane buraya atayım. Burada elektrik yani geçer diye tahmin ediyorum buradan. Orada bırakmamışızdır. Burada falan kırılan, göçen möçen bir elektrik yok. Okey. Okey abi. Bu çok mu uzun sürecek ya? Bu kadar uzun mu sürecek yani bu? Robot kısmında değil, şuradan bakacağız. Tamam. Sana emir verebiliyor muyum ben? Buraya mı gelme? Buraya gidemez. Komut aralığı dışında. Nasıl lan? Çalışma, kendini şarj et. Refakatçi. Tamam, burayla da bir işim yok. Makine tehdidini çağır. Kanla besle. Tüm makineleri seç. Buraya ben mi bunu yapacağım? Kendi kendine yapacak herhalde. Neyse dur bakalım. Bir de bunların boyasıyla mı uğraş? Neymiş? Bright katılır ama okçu mokçu diyor. Tamam la gel. McBride. Ne işin demeye kalmadı bak. Daha adamı ayarlayamadım. Tamam, çocuk bakımıyla uğraş. Aynen demir tarzı olur. McBride. Senin ateşin var mı? Beceriler. Yakın dövüş. Yapma be. Sana ne vereceğiz McBride? Böyle bakıyorum da. Oğlum yakın bir şeyim yok mu lan yakın? Kötü bıçak var. Abo. Yo, beyzbol sopası varmış. Tamam sen bunu al. Nereden geliyor abi bu tehdit? Buradan. Şimdi robotlar geri gelin. Mert, Erdem ve geri kalan herkes. Böyle alayım. Sen hariç. Gelin abi. İyi bir savaş çevireceğiz burada anlaşılan. Buraya girin ya işte tamam burada dur. Oho yukarıdan gelmeyin. Yukarıdan gelmeyin lan. Lan yukarıdan gelmeyin be. De buradan geçemezsiniz diye tahmin ediyorum. Geçebilirler. Mecay ne ara yangından kaçma. Nasıl ulan? Bunlar ölecek. Tamam bunları öldüreceğiz de. Şef öldü. Kardeşim yukarı koşun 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 koşun. Mecay sen sıkıntılısın madem. Sen gel şunu stabilize et bakayım. Oo harbi şef öldü mü lan? Helal lan bana. Geri kalan arkadaşlar. Siz işte nasıl halledeceğiz onu bilemiyorum. Kanka ne olur git. Ne olur git. Ne olur git yani ya. Bir sen vardın seni de hallettiler. Yangından kaçma gel abi biraz. Ateş mateş üflüyorlar la. Gelin la böyle. Gelin gel böyle. Ya birazdan kaçacağınız zaten kardeşim. Misi silahını al gel. Mert hadi aslanım. Hadi aslanım beni uğraştırma. Abo burayı ne yaptılar böyle? McBride gir içeri. Mert hadi la. Volt. Volt da iptal. Allah Allah durduk yere yangından kaçmayayım ya.
Or kendine geldin mi? Gel aslanım. Mert hadi Mert. Misi hadi Misi. Yağmur lazım. Yoksa var ya mahvoldum. Serbestsiniz abi. Hepsi yangından kaçmayacak şimdi. Misi. Şunu esir alsana la alabilirsen. Mecai düşmüş. Fera şunu bir esir al. Seri. Dulya gel bunu kurtar. Seri. Burada var mı düşen? Var. Boy. Gel bunu esir al. Şeker. Gel bunu esir al. Hayatta kalırlarsa. Sen serbestsin. Çok yangın var ya. Çok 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 var hem de. Kurtar. Hacı kurtar. Geldin esir al. Tamam. Şunu söndür şunu. Oh ne yandık be. Ne yandık be yani. Var ya. Ne yandık be. Ne yandık. Yağmur ya be. Lütfen yağmur ya. Şu an tek istediğim şey manyak gibi yağmur yağması. Kanka şunu esir al. Git sonra. Geldin esir al. Ulan bu kadar olur mu be? E şimdi ben bunu nasıl geri canlandıracağım? Sera mı yapacak bunu acaba? Oğlum buranın soğutucu falan da hep diye. Abo yağmur ya lan. Lan yağmur ya. Ölüm fil. Yağmur yağmayacak anlaşılan. Sera hala mı triplisin oğlum? Şunu kurtarabilir miyiz ki? Bunu diriltecek miyiz? Bir tane ışın mekanoidini dirilt. He, bu şey için. Tamam bakalım bu bitecek herhalde ya. Sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız neredeyse. De işte burası beni çok üzer. Çabuk burayı söndür. Yıvella gel burayı söndür. Yağmur ya ulan. Yağmur yağmazsa mahvoldum. Ateş söndürme kapasitesi yok mu? Abo. Ya bir yağmur yağacak be. Bir yağmur yağacak. Bittik. Bu ne oğlum? Bu ne? Bana biri bunu anlatsın arkadaşlar. Bu nedir? Bu nedir? İlle yangın söndürücü araştırmadım diye bundan sonra yangın söndürücüyü mü araştıracağım yani? Yağmur da şimdi yağar zaten. Na na na. Ya. Na na. Şu yandı bitti ya. Şu da yandı bitti gitti. Bu nasıl yandıysa yandı yani. Yandı. Yandık bittik kül olduk abi. Bölümün adı bu. Yandık bittik. Yandık bittik yani. Şuna bak ya. Bütün hapishane gitti. Bütün hapishane gitti. Bu nedir abicim? Bura nasıl yandı? Bura nasıl yandı ya? Na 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 na. Bura falan. Na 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 na. Bilmiyorum nasıl yandı arkadaşlar. Yandı. Yandık yani. Na na Yandık. Nasıl becerdik bilemedim ama yandık. Şundan bir tane buraya. Daha burayı da düzelteceğiz. Hey. Şuradaki de gitmiş. Şuraya atacaklar. Şurayı da bir ayarlamak gerekiyor. Burayı bir yıkın ya. Çalış. Bunlardan hiç kurtarabildiğim oldu mu acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Bunlar ölü. Buraya yandı. Ve buraya ayar yapacağız. Dur orada kapı olması lazım. Ne kapı? Burada gitti abi.
Moralimi çok bozdular. Aman ini aman. Nereye bir yere elektrik attı. Çekecektik. Buraya mı? Kapat. Buradan şöyle çek. Öyle getir. Yandık. Tamam. Onursuz taht odası mı? Kardeşim. Neresi? Ha şu. Tamam. Tamam. Al kargo pot, margo pot al. Buradan ne istedin ki yani? Bak ne güzel hat geçirmişim ben buradan. Buradan ne istedin ki? Burayı niye yakar bir? Burayı niye yakar bir insan? Gerizekalı herifler. Bir tane adam kazanacağız diye. Mert nerede lan senin enerji silahın? Bak beni çıldırtmayın oğlum. Yemin ediyorum hepinizi öldürtürüm kendinize ha. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Sende de bir şey yok. Sende de bir şey yok. Sen de iyisin. Volt nerede lan silahın? Oğlum bak beni delirtmeyin ya. Rica ediyorum. Beni delirtmeyin. Nerede oğlum senin silahın? La bunda enerji yok muydu? Araştırıyorum ama göremedim. Neyse al bakayım. Burayı da bir bitirin artık ya. Buraları da tekrardan boyayacağım. Abo, abo. Ne oldu? Şurada çıktım bir tane. İçin bekleniyor Sera. İnşaatoid +1. Gel bakayım bunu bir çalıştır kral. Çıkarttı mı la? Gibi çalış. Boşaltılması gerek. Çalıştır kardeş şunu gel. Nerede o? Burada. Robot. Terbiyesizliktir ya. Vallahi terbiyesizliktir. Şuna bak. Daha etrafı <laughs> tamir edeceğim. Bıktım ulan bıktım. Vallahi bıktım. Neyse şurayı yapmışlar. Buraya bir kablo. Çeliğim var mı ki benim ya? Kaç tane çeliğim kaldı? 6000 tane çeliğim var. Çok da yok aslında. Bak buralar niye beyaz kardeş? Ha? Niye beyaz? Ben copy color demedim mi? Bunlar niye beyaz? Dın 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 dın. Şurada bir kapı. Burada bir kapı daha. Şurada bir kapı daha. Burada bir kapı daha. Şimdi bir de içeriye oda mı yapmayacağım? Of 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 of. Yapmıyorum ulan. Açmak istemiyorum şurayı ya. Aha hiç. Atılabiliyor. Atıl. Ne yapıyorsun sen? Yapıyorum bir şeyler. Gel. Başka kimse yok zaten. Ah, ah, görev mevcut diyor. Tabii efendim. 6 tane Manhunting. Physical Suspension Machine. 6 Mechanoid yürüyün lan. İptal. Ölüm McBride mı? Oğlum yeni getirdiğim adam ölmüş arkadaşlar. Yeni getirdiğim adam ölmüş. Adamı aldım, öldü. Evet şimdi şunları kapat. Ben not close derken kapıyı yapacağınız işte abicim. Kapatın. Ne yapayım ben? Oh, 30 tane daha var arkadaşlar. Şunlar ezilmiş. Çelik. Vay be. Çok önemli. Eziyet ya. Vallahi eziyet. Bu ne ya? Na, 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 na. Bıktım ya. Bıktık ya. Yeter ya. Bir salın abi. <laughs> Rahat rahat bir oynayıvereyim mi? Birazdan imparator gelir bak. Eminim. %100 eminim. Kardeşim sen yakıyor musun? Heh, yak. Na, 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 na. Bitmiyor ki. Şuna bak.
Sera ne yaptın lan? Çalışıyor mu? Aferin. Bundan yap bakayım. 2 tane daha üret. İyi, şurası eski halinde en azından. İyi iyi. Hallederiz. Şu aşağıdakileri bitirmesinler de. Bunun sesi mi geliyor la o kadar? Vay be. Tek yürüyebilen bu abi olduğu için atılır bu. Yoksa çok büyük sıkıntı yaşayacak kendileri. Kaça düşeceksin? 3-3. İyi. McBride katıldığı gibi öldü. Adamların şefini öldürdü. Şu yangın söndürücüleri ben yapacağım. Görünen budur. Araştırma. Otomatik yangın söndürücü. Bas abi. Yani o olmadan olmayacak. Başka türlü. Heh, bak güzel. Güzel, yavaş yavaş hallediliyor. Tabii şurayı da bir kapatmak gerek. Haydi. Buradan nereye gidecek ama işte. Bağlayalım hadi buradan böyle. Yapacak bir şey yok. Şuradan da şöyle bağlayayım. Ama şimdi bak yemeğinize falan başlatmayın. Vallahi döverim ha. Daha şuradaki kapıyı da yapmadım. Bileşen bitti. Böcek var. Çok büyük sular. Beyaz ışık atmıyorsunuz değil mi la bir yere? Aferin. Kalk oğlum sen de ya. Allah Allah. Kes. Başka vampir var mı? Kesi bir tek yeniden atayım. Birazdan bunlar şimdi ağlayacak. Ölümü gerekti diye. Değil mi? Bir de onunla uğraşacağız. Bak şuranın birazını yapmışlar. Acaba hepsini yapmayacaklar mı? Buranın kapıları hep açık diyorum. Uğraşın lan kapılarla. Şuna bak ya. Cuddle Crush bakarım abi. Neyse belli gibi en azından. Şimdi sıcaklık. Buralara atacağız. Buradan vereceğiz. Buradan vereceğiz. Buradan verelim. Buraya gerek yok. Ama soğutucuları nereye atacağım? Soğutucuları buraya atacağız mecbur. Bir tane buraya. Bir tane de buraya atacağım. Havalandırmanız var işte lan. Ağlamayın. Buralara da kapı atacağız. Dın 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 dın. Buraya iki tane kapı atacağım. Buraya da bir tane daha kapı atayım. Tamam. Yatağa ışığa falan bakacağız. Şimdi değil ama bakacağız. Dur, Shuttle Crash. Bu önemli. Smiley 18 saat 7 saat. Tamam Mert gel bunu kurtar. Serasan gel bunu kurtar. Şu Shuttle'ı yıktırayım. Kim Erdem? Or. Norvan. Lan kim? Volt da yapmıyor. Heh. Kır. Lamp hareket çılgınlığı falan olamaz kardeşim bak. Mert şunu sakinleştir. Kurtar. Bunu tamam. Bunu homojen getir. Kanka bak ayrılacaksanız vallahi döverim size ha. Şimdi çeşitli deme. Otomatik yangın söndürücü. Kardeşim bak 1, 2, 3, tamam mı? 4, 5. 2 tane de burada olsun. Hatta burada 3 tane olsun birader. Şu içeriye de atalım 2 tane. Yangın olursa diye. Bir tane buraya. Bir daha buranın yanmasını istemiyorum ya. Daha bak buralar falan yıkılacak. Hey yavrum ey neyse. Takılın, takılın, takılın. Şimdi bana çok sağlam bir ticari adam gelmesi lazım. Ki başka türlü olmaz bu iş. Ay, ay. Şu oluyor mu? Aynen. Maso katıldı abi. Adamsın Maso'cum. Sen ne iş yapıyorsun? Farmer diyor. Çocuk bakımını boş ver. Terbiyeyi de boş ver. Madencilik var la. Maden.
Terbiye. Avcılığı boş versen de. Madenle de çok işimiz yok da hadi doktorlarla da uğraş madem, ne diyeyim. Bu iyileşti mi? Sen ateşi de biliyor mu kral? Kralın yakın dövüşü var. Neyse. Al. Alır ne olmaz, dursun üstünde. Odunumuz 2100, 4000 çelik. Çelik çok az. Çelik gerçekten çok az. Şu ne oldu? Bitti mi? Bunu serayla bağlayabiliyoruz mu? Bu bond maker türü ayarlayın. Sera branch. Tamam. Şimdi sera 7 tane. Vay. Ha, bu bunları söküyor. Hop çat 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 her yeri dizdi ha. Bu müziği ilk kez duyuyorum bu arada. Vallahi ilk kez duyuyorum bu müziği. Nasıl müzik lan bu? <laughs> Bilmiyorum, çok değişik bir müzik. Denenenden. Ver abi bileşen. Çeliğini de ver. Ula çeliğini de ver. Senden başka bir şey istemiyorum. Sana altın vereyim. 224 tane. Hatta 424 tane vereyim. Hatta hepsini vereyim kral. Hepsini verince olmuyor. 624. Tamam. Paranı artı bileşenini aldım. Sana bir şey satabiliyor muydum? Aynen. Al kardeş madem bunu istiyorsun. Parası yok ki. Ver. Altınları geri ver, ne yapayım. 18. Al lan hadi 18 sana biraz harçlık bırakayım. Na na na. Bu müziği harbiden ilk kez duyuyorum. Değişik. Harbiden çok değişik müzik. Seracığım al bakalım bunu. Bir tane daha yaptırayım bunu. Sera yap bakalım. Görev mevcut. Ziyaretçilerin yardımı. Hadi gelin lan. Kardeşim şimdi hepiniz itfaiyecisiniz, tamam mı? Sen doktorsun. Hasta olunca yatın dinlenin. Aynen. Sen terbiye işim yok. Avcı. Olmaz. Aşçı. Sen aşçı. Dur şuradan gidelim ya. Şimdi sen. Tamam sen çocuk bak. Bunu yap. Terbiyeyle uğraşma. Çiftçi değil de hasat. Aynen bunu yap. Sen kui. Demir kardeşim. Sen aslında inşaat maden de var da neyse. Emu. Sen de bunlar kanka. Ya da dur seni aşçılığa vereyim. Sen şeydesin. Sen çiftçi. Güzel. Sen de çiftçi. Sen çocuk bakımını ne yapacağım ki ben ya? Neyse hadi inşaat. Ya da sen aşçılık yap la. Ama sen çiftçiydin. Sen de bunlarla uğraş kral. Sen terbiye. Sen aşçılık yap reis. Sen de çiftçisin. Sen de aşçılık yap. Varsa sanata da giriş. Tamam. Çok adam geldi lan. Güzeldi müzik. Müziği beğendim bu arada. Seracığım ne yaptın? Tamam. Bundan ben yapayım 2-3 tane daha da. Bundan bir tane daha yapayım mı? Var 2 tane daha var da ben bir iki tane daha yapayım. Bir tane. Tamam. Sera gel bunu yap. Bu yemek hepimize yeter diye düşünmekteyim. Bu da ağaç kesecek şimdi bize. Senin işin çok zor usta. Senin o ağaç işin acayip çok. Şurayı da keseceksin. Ne bileyim burayı da kesecek. Burayı da kesecek. Kes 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 koçum. Tamam bu da üretti. Güzel. Hı, yangın söndürücülerin de bir tanesi yapılmış. Bu da güzel. Şimdi iki tane benim şeyim var. Doğru mu robot? Evet tertemiz. Mece artık kalksan mı kral? Sana bir tane verelim. İç kalkarsın bence. Ölüm uykusunda değil çünkü hani uyandır diye bir şey yok. Uyuyor. Birazdan bizimkilere ölüm uykusu gerekecek. Onun farkındayım. Ama bu iyi oldu şunların gelmesi. Tabi saldırı yemezsem. Saklansın odada, önemli değil. Şuradan geçmiyor değil mi? Bu burada bitiyor mu? Yo, geçiyormuş buraya. Elektrik yetmeyecek mi acaba?
Tam da yerine düştü ha. Buradan da mı çekmişiz? Böyle birleştirelim. Buradan da böyle birleştirelim. Burada bir şey var mı? Yok. Yok değil mi? İyice bakayım. Aha var. Ne bu? Çelik. Kardeşim bıktım yangından kaçmanızdan ama engelleyemiyorum maalesef. Buraları kassınlar. Burada başka bir şey gözükmüyor. Şurası ne alemde? Ulan burayı da açtırdık, doğru düzgün bir şey çıkmadı, iyi mi? Şuralar kesin boştur. Şurası da kesin boştur. Şuradan gireceğiz ya. Bunun olayı burada. Şuradan şöyle açtıracağım. Bir şey çıkar. Biraz böyle, biraz böyle. İlla ki bir şey çıkar. Böyle. Tamamdır abi, devam ki. Kardeşim. Olmaz olmaz. Olmamalı. Yakından kaçmanıza ama başlarım ha. Çüş. Çüş ama. Çüş ama. Vallahi çüş. Üzgünüm. Ama çüş yani arkadaşlar, öyle değil mi? Bunu tek ben düşünüyor olamam diye tahmin ediyorum. Şuradan gidiş var değil mi? Var. Tamam, oraları falan kazarlar abi yavaş yavaş. Ben ne diyeyim şimdi bunlara? Bu da üretiyor. Güzel güzel, bak bunu beğendim. Şundan bir tane daha yapabilirim ama. Hatta ne bir tanesi lan? Bundan abi yapıştır gitsin. Ne oldu? Bir yer patladı gene. Ulan içerinin elektriği bitti, bir de dışarının elektrik dertleriyle uğraşıyorum ama ya. Bir de bu kadar yangından <laughs> kaçma olmaz abi. Bu neymiş la böyle? Aa, hayvan. Herhangi biri var mı? Yeni alan nerede ki? Burada. Kanka sen bunları yap. Başka ağaççısın. Çok güzel. Bunlarla da uğraş. Yeter. Herhalde yaparlar ya aşçılığı falan da. Buraya ışık mı yaptırsam? Bilemedik. Sen ateş edebiliyor musun acaba? Hill? Senin yakın dövüş, uzak dövüş de var, yakında var. Al hadi. Dur o bir yok ot. Buna. Lan Mece kalksana, niye kalkmıyorsun? Tüm bağımlılığı, tütün toleransı ağır. Verin abi bir tane daha yapıştırın bunu. Mert sen babacık kesik. Bilemedim. Mece artık yürüyebilecek durumda. Karavan animal. Ne taşıyorsun kardeş? Oha. Mert çabuk buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan. Ben de şunları kapatıvereyim. Birazdan ölüm uykusu başlayacak. Toplu kaos sıçraması mı? Kanka yapıştır. Gel böyle. Yapıştır. Gidebilirsin. İzin var. Tamam git. Ah Mece yürü artık ya. Sana 5 birin nerede bakayım senin? Ah Jane hamileliği de birazdan patlayacak. Na, na. Aha burayı mı yapıyorsunuz ya? Karavan stop mı tap olmaz. Heh sonunda. Ne var burada krallar? Bunlar kazılır. Buradan bir şey çıkmamış ha. Burayı elletmiyorum zaten. Burada bir şey mi var la? Yok değil mi? No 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 no. Hiçbir şey yoktur. Tamam. De, elektrik yetmeyecek elektrik. Yetecek mi? <clears throat> Şunun yapılması lazım. Şunlar bileşen mi lazım? Ne lazımsa. Kes yapar bunu. İşte bak bileşen yok. Acil bileşen bulmalıyım.
Ah bak mis gibi yemek de yapılıyor. Her şey yapılıyor. Şu an okey ya. Şu an okey. Şimdi ölüm uykusu sıkıntısı başlayacak. Mert gel yat. Sera yatmasın. Erdem gel yat. Ece uyumayacak. Orada uyumasın. Yok. Bu kim bebek? Bebek yat bakayım. Volt yat abi. Sen kimsin? Missy. Yat. Sadece dursun. Lamp. Nerede lamp? Heh, lamp yat. Geldun dursun. Kes dursun. Sen vampir değilsin. Gerisi vampir değil bunların. Tamam. Neredesin Seracığım? Ben Sera'yı bulmalıyım. Şu bitecek şimdi. Sera kral. Sera kral. Bitsin de ondan sonra. Hadi bakalım. Hadi la bit la. Ne bitmez şeymişin. Dışına çıktı bak buranın. Bitir la artık. Ya al bakayım bunu. Yetmeyecek ya bu araştırma. Benim şuradan bileşen çözmem lazım. Çelik de çözmem lazım. Hepsini çözmem lazım. Bunu boşaltır şimdi bizim makineler. İyi onu kral. Sonra bunu bir çalıştır. Bunların bir de rengini... Of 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 of. Bıktım. Paint building paint. Buna paint building. Bunlar. Bak bunu yaptırmamışız. Ben de buraya tamam. Çalışıyor mu la? Sera bunu çalıştır. Mecai sen de var ya. Doğuracaksan doğur oğlum artık. Yeter. Daha olmadı. Ama olacak, az kaldı. Yanıp yanıp sönüyor. Daha var ya bir sürü şey yapmam lazım benim. Oy, oy, daha bak aha bunu da yaptırmamışız. Apo. Hadi Mecai kardeş. Bir de şunun boyasını alacağız. Emirler. Boya. Şunun boyasını al buraya at. Hadi Mecai. Mecai doğuruyor diye gelecek şimdi. Bir de benim bileşen bulmam lazım. Çok bileşen bulmam lazım. Burada özellikle bileşen bulmam lazım. Ama yok. Bu adam hala şey mi kesiyor la? Helal lan sana. Hadi Mecai kardeş. Kesin Mecai düştü diyecektim. Mecai düşüp duruyor zaten. Şu robotlar iyi oldu. 3-4 tane robot. Harbiden iyi oldu ha. Ama işte elektrik sorunun baş gösterecek. Yetmeyecek. Sonunda Mecai doğuruyor. Sera yapsın. Seyirci yok. Tamam. Hadi bakalım çocuğumuzu da doğuralım abi. Aa şey gitti mi? Lan ya. Ben onu esir alırdım. Tüh. Uzay kolonisti bir tane vardı ya. Şu şeyle birlikte gelen. Karanlık olacak işte. Yanmayacak sorun o. Hem de ne sorun. Ne oldu? Tamam. Sera hallediyor abi. Halleder Sera'ya. De bunun bitmesi lazım. Gündüz olunca yetiyor. Evet. Çocuk doğurmuşuz. Bebeğin adı Amelia. Tamam lan. Amelia olur. Nerede Amelia? Göremiyorum Amelia'yı. Aşağı indireceğiz. Erisen bu. Oğlum git lan. Heh. Amelia burada. O yangından söndürmeyi de yap. Tamam Amelia hasta olsun, yatsın dinlensin. Kim? Loralli. Ne yapabiliyorsun sen Loralli? İnşaat. Gel hadi. Bunlardan bir iki tanesi daha katılırsa müthiş olacak da. Güzel güzel üretin üretin. Sen de onu bitiremedin mi la hala? Vay canına. He dur Sera'yı uyutayım. Değil mi? Sera vur kafayı. Or. Uyusun ya hepsi. Aradan çıksın abi yat. Sen Norvan TR. Yat abi. Yıvella. Nerede yatıyorsun? Burada. Yat abi. Hacı. Yat abi. Keldun. Yat abi. Yes. Yat abi. Bitti. Mecay var. Mecay de yeni uyudu.
Yemeğini yedirirler lan işte, bakarlar. Tamam. Bence burada salabiliriz arkadaşlar. Güzel bir yer. Yandık bittik. Küllerimizden doğuyoruz. Gibi. Doğuyoruz değil de gibi yani. Daha tam doğamadık. Doğacağız. Evet. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim, katılırsanız harika olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.